O zaman sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden Left 4 Dead 2'de devam ediyoruz. Senaryo modunda One Head. Açıyorum kapıyı. Açayım mı? Aç ya aç, korkan çocuğu olmaz. Gelin lan buraya. Bu kötü ya.
Hey, shooting ain't gonna help nothing.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu kötü, ben bunu almayacağım.
Reload.
Şey daha iyi.
Ve beni bir koru da oyunun sesini kısayım ya.
Gel. Avutsun bahaneler.
Hı, tamam.
Bak tek atıyor, 10 numara. Oh baby.
Hey, I'm reloading.
I am reload. Aha çarp çarp çarp. Lan şerefsiz. O reis geldi.
Heads up!
Vurdum onu.
You get out. I'm a reload.
Ne oluyor? Go. Go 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 go. Şşt, gel çarpışan arabaları binelim.
Pipe bomb, baby.
Ağlıyor yine.
Burada burada burada. Bekle bir dakika, bekle bekle bir dakika.
Throwing a pipe bomb.
Kaç.
Listen up, bitch.
Öldü mü lan kız?
Hey, like.
Lan lan ölmemiş.
Hey, we need to signal that chopper.
Ay. Çok güzel kaçtım ha.
Ya. Bana lag girdi biliyor musun? Aklım çıktı.
Anam reis patlayan reis. Ay ben körüm.
Come on, dude.
Lan bana niye vuruyorsun? Ben sizdenim oğlum.
Hey, look out.
Reloading!
Beyin patlıcı şov. Oy oy oy.
Reloading.
Tabii ki de.
Reloading.
Tabii ki de gruba bak.
Reloading.
Go go go. Tabii ki de gelebilirsin.
Reloading.
Reloading.
Weapons over here.
Bir dahaki el alırız seni.
I hear a charger.
Bir yerde charger var ha.
Reloading. Reloading.
Şu oyundaki
Reloading.
Geliyorum. Bak charger var bir yerde. Ha burada.
Reloading.
Yok değilmiş.
Kill every clown you see.
Gel gel.
bence yukarı çıkacağız ya.
Bu neymiş lan?
Hop, molotof aldım yukarıdan.
Nerede? Dur geliyorum.
Tamam tamam, bir şey yok, yukarı boş ya.
Buradan değil bence.
Değil mi? Tamam.
I got a pipe bomb.
Bu kapıdan mı acaba ya? Gel gel.
Weapons.
Yok buradan değil. Nerede?
Biz şuradan devam edelim, nereye çıkıyor?
Reloading.
Yok sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
I'm a reload.
Yok, bura boş.
Hayırdır niye elin kanıyor? Oğlum.
Kimin eli kalkmıyor?
Chat'te yeni arkadaş. Ha gel lan buradan buradan. Gelme lan buradan değil.
I'm reloading.
Ananı avradını beni yakaladı beni yakaladı beni yakaladı.
He's dashing me into shit.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
I'm reloading. Reloading. Look out now.
Stop moving so I can heal you.
Can mı geldi? Çok geçmiş olsun ya. Oynarız sıkıntı yok.
Much, much better.
Gel gel.
Reloading. Reloading.
Bir şey diyeyim mi? Galiba buradan gel gel. Ama biz buradan gelmedik mi ya?
Acaba nereden? Bu taraftan geldik.
Buradan. Dur.
Hey, I hear a smoker.
Acaba yukarıdan bir yol mu var? Görmediğimiz.
Muhtemelen. Dur ben hiç çıkmadım yukarıya. Dur bir çıkayım bakayım. No. Benim canım gitti.
Nereden ya?
Dur dur gel bakayım.
Şuradan mı acaba?
Bu taraftan değil. O zaman sağ.
Acaba
Gel gel bu taraf.
geri en
Buradan. Şuraya aşağı ineceğiz biz. Aa, nereden lan?
Careful.
çığlık atmayın var ya kafirler.
Biz buradan geldik oğlum zaten. Çok saçma olur. Gel. Üf ne vurdum be. Dur bulacağız şimdi. Dur dur bitsin bölüm.
Acaba nerede?
Gel. Bunlar burada. Buranın çıkışı burada. Bu tarafta. Gelin bari.
Acaba.
O buradan gidiş ya.
Attracting more zombies. Hey, watch out!
Ne oluyor lan?
Reloading!
Aa gel buradan buradan.
Tamam.
Aynen. Lan beni ne vuruyorsunuz?
Hey, I'm reloading. Pills.
Seni vurmadım mı?
Reloading. I'm gonna snipe.
Aha. Şş, nice baby.
Hey, watch out!
Gerek yok fazla.
Cephanelik nerede?
Cephanelik yok. Yerde ben silah buldum, silah aldım.
Hı.
Bak burada lövye var. Zınk. Zınk. Almıyor.
Over the roof.
Forever neredesin?
Smoker!
Sen niye canın gitmiyor? Ana beni yakaladı, beni yakaladı, beni yakaladı. Şerefsiz. Buradan değil. Lan iyi de çıkmıştık ha. Peki.
Şimdi biz nereden çıktık ki? Buradan çıktık.
Gel gel buradan.
Yine bir yerde charger var.
Careful on these roofs.
Ulan.
Bekle. Tek başına gidiyorsun şu an, bekle.
Üf zinks.
Tam buradan doğru.
Molotov. Charger!
Ya üf. Kaçamadım gene.
Ölmüyor da ya.
Bomba atacaktım, atamadım ya.
Final evacuation is in the stadium.
Burada molotof var.
Reloading.
Bombam var. Mermi var
You gotta open this gate.
yukarıda. Spinner kim lan?
Bak medkit var, istersen al.
Medkit'im de var. Şimdi işin kötü tarafı.
Ben medkit'i şu...
Healing.
Ha buradan.
Gerçi aldım tamam.
Açacağım bak, haberin olsun. 3 2 1.
I'm opening it.
Açtım.
Throwing a pipe bomb.
Bu nereye açıyor şu an?
Bilmiyorum ki.
Oy oy oy.
Hey, look out. Reloading.
Allah ne verse sıkıyorum. Oka aa aç, tamam açıldı açıldı açıldı.
Kapılar açıldı diyor.
Üf.
Reloading here.
Koş koş sığınağa doğru koş.
Ammo.
Var mı ki?
Gotta reload.
Nerede oğlum sınav?
Reloading.
Nerede lan sığınak?
Bu tarafta ya. Bu tarafa doğru koşun dedi. Hiç önündeki yazıyı da okumuyorsun ya.
Dur dur dur. Ya hayır ya, yakaladı beni. Çok var. Aa, dilci dilci. Ya gene beni yakaladı. Öleceğim ben. Go go go.
Hey, I'm reloading.
Uza lan.
Burada burada sınak gel.
Dur, canım yok.
Var var, medkit var içeride.
Oy.
Oh.
Oh, güzel oldu. Evet.
Gelecek mi arkadaş?
Dur, gelecek, alacağım onu da. Sevgili YouTube, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bayağı action'lı oldu ha. Sonu böyle cıbızcı cıbızlı oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Ay.